Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi oynuyoruz.
Oyun. Domino oyunu.
Domino. Tamam, ben başlıyorum.
Domino, domino.
Hadi bakalım. Aynısından bul, yanına koy.
Brrr. Brrr, brrr.
Aferin. Şimdi baba.
Vurdum arkadaşlar.
Evet, şimdi babada sıra.
Dur bekle.
Baba bulamıyor galiba ya.
Brrr. Çünkü o güçlenmeyi yemedi.
Bakalım bende var mı?
Ben gittim.
Buldum.
Dıdın.
Koydum. Şimdi Seray'da sıra. Hayır, hayır.
Şuraya koyman. Buna olacak.
Sarı ya da mordan bulacaksın.
Buna ya da buna.
Brrr, brrr, brrr.
Tamam.
Aferin. Şimdi babada sıra.
Şimdi
Hayır, hayır, hayır. Bir tane, bir tane.
bir tane onu alır mısın?
Bekle şimdi sıranı.
Hı.
Yaşasın, bende var.
Sıra bende. Dur.
Ah be. Kaçırdık.
Babada var mı acaba? Of. Buldum. Sende sıra.
Ya Peppa ya da. Dur.
Hadi çabuk. Babada sıra.
Ne o, fil mi?
Bende sıra. Yaşasın, buldum. Şimdi Seray'da sıra.
Durun. Durun arkadaşlar.
Ya bundan ya da bundan.
Acaba var mı sende onlardan?
Brr, brr, brr. Aa, bende bundan yok.
Hadi öbüründen bul. Hiçbirinden yok mu?
Bundan yok, bundan yok.
Tamam, o zaman sıranı bekliyorsun.
Oo. Sırada bende o zaman.
Bekle. Aa, varmış bak.
Aa, aha.
Görmemiş. Buraya, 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 buraya.
Ora değil, hayır. Şuraya koyman lazım.
Ama aynı değil.
Çevir anneciğim öbür tarafı.
Aa, varmış.
Akıllım. Evet, boşu boşuna geçecekti.
<laughs> Boşu boşu.
Şimdi babada sıra.
Brr, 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 brr.
Ama bu kadar yayma bak. Bu kadar yayarsan heh, karışır.
Karışır sonra bizimkilerle.
Buraya koy, böyle dursun. Heh.
Acaba bende var mı?
Şöyle sana doğru çevirelim.
Bende var mı?
Görmen için. Tamam mı?
Bakalım. Uh, ucuz yırttım varmış. Son bir tane varmış.
Yırtma. Yırtma.
Sıra
Arkadaşlar.
<laughs> Evet, Seray'da sıra.
Seray'da mı? Seray'da.
Hadi bakalım.
Fil ya da zebra.
Film var mı? İyi bak, fil var mı?
Burada var. Orada da var.
Ya, aferin sana. Şimdi babada sıra. Bakalım babada var mı acaba?
Ya bundan ya bundan.
Maalesef bende yok.
Yok mu babada?
Bende yok.
<laughs> Ha, çok komik.
Ben de var.
Dur, bende sıra.
Dur, sırada anne var.
Benim film varmış.
Haydi.
Benim azaldı. Şimdi sende sıra.
Seray, bir tane de sende var mı şunlardan? Aynısından. Sende de yok.
Yok mu?
Bekleyeceğiz.
Babada?
Anne de. Sıra anne de. Ya sende de yok. Akıllı. Koyuyorsunuz onları öyle. <laughs>
Anne dur.
O zaman bir dakika dur. Kimse de yoksa ben şunu alayım. Oyun devam etsin madem. Bunu koyalım. Evet. Şimdi Seray'da sıra.
Şimdi şundan var mı?
Kedi var mı sende?
Var.
Hı.
Aferin. Peppa mı?
Şimdi babaya geçti sıra.
Ay bu da iyiymiş. Pardon. Aa, heh. Burada.
Şimdi ne var?
Dur bekle, annede sıra.
Hmm.
Ya bundan ya bundan.
Evet, bundan varmış. Yaşasın. Şimdi sende sıra.
Fil yok. Aa, varmış filin. Var.
Ah!
Fili koy.
Seray, senin bir tane kaldı. Kazanıyorsun.
Hmm, sıra bende mi?
Şimdi babada sıra.
Herkes sen de üç, onda iki, ben de bir.
Aa,
Bakma bakma.
<laughs> ne kazanması diye.
Dur. Dur dur, bende sıra, bende sıra bakayım. Yok bende. Yok.
Sende sıra. Ya bu ya bu.
Eyvah. Var mı sende?
Ay var mı?
Yok. Babada sıra. Eyvah.
Bende de yok. <laughs>
Nasıl yok?
Ee, o zaman şöyle yapayım. Şunu alıp başka koyayım.
Varsa değiş. Evet, oyun devam etsin. Onun yerine başka koy.
Tamam. Şunu koyayım. Heh.
Hı.
Şundan var mı?
Ondan bende yok. Ah, Seray da var.
Kazandı mı gene?
<laughs> Seray birinci oldu.
Ya aa, bir tane de ben koydum.
Dur dur. Evet, babada sıra yine.
Yes! Çak!
Ah be.
İkinci oldum.
Ben de üçüncü oldum. Bende yok. Eyvah. Tebrik ederim Seray.
Sen de kazandın.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Bakayım.